Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek Zafer Partisi'nden geldi. Yeni günde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, C H P Genel Merkezi'nin yolunu tuttu. Davalar, yolsuzluk operasyonları ve kurultay süreçleri. Cumhuriyet Halk Partisi bu başlıklarla gündemden düşmüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Genel Merkez'de Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı ağırladı. C H P'li belediyelere yönelik başlatılan yolsuzluk operasyonlarıyla kurultay iptal davası ele alındı. Özdağ, Cumhuriyet Halk Partisi'ne desteklerini dile getirdi.
Hukuk devletine ve demokrasiye inanan yurttaşların seçimlerde hangi partiye oy verirlerse versinler, oylarının bundan sonra da bir değerinin olması için bugün bizlerin vermiş olduğu, Sayın Genel Başkan'ın vermiş olduğu mücadeleyi desteklemesi gerekiyor.